Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Craftrise oynayacağız. Double girdim yanlışlıkla, neyse girelim bari. Adı neymiş? Selamünaleyküm kanka. Evet, ikinci videomu atıyorum şu an kanala. Bu sesli video. İlk videoyu da sesli açacaktım aslında da. Dedim sesli mesli uğraştırır. Sonra vazgeçtim, dedim sesli video atayım. Yani belki daha atmam, atarım bilmiyorum tam. Turuncu takım varmış, hemen turuncu takımı uçalım. Evet, daha demin video çektim ama bir tane hileci arkadaşım sağ olsun, onun yüzünden videoyu kapatmak zorunda kaldım çünkü. Hop hop. Kanka sakin. Ona ben atlayacağım. Ona ben atlayacağım. Onu ben atlayacağım bu. Evet, süper zeka arkadaşım benim. Sen ben kill çalayım bari. Kanka kırıyor, kırıyor sen. Evet, akıllı bıdık. Killerimin hepsini çaldın ya. Haram zıkkım olsun sana hepsi kanka. Vallahi bir şey demiyorum. Hı. Evet. Tamam. Yapıla gidiyoruz. Evet. Neyse kanka. Bir şey yok. Hakkım helal sana ya. Vallahi bir şey demiyorum ben. Yani ben gidiyorum. Sen elmasa git, ben buraya. Bam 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 bam. Evet. Evet, buraya geldik. Buradan sarı beye gidelim. Abo sarı. Yüksek ihtimal birazdan öleceğim. Ben yapalım iyi. Hadi bir enayi atladım. Atlamadım. Tamam, bir enayi gelsin. Ben bunları oyalasam yeter he. Bir enayi gitti diyecektim, altıma ettim. Altıma ettim kanka, geldiğin için Allah razı olsun demişsin çekilmiş. Ya valla. Ya ben gidiyorum ya ben. <laughs> Evet, e, tekli versiyonu ile hepiniz hoş geldiniz. Daha deminki düşüşümü saymazsak şu an ikinci partımıza giriş yapıyoruz. Evet. Allah. Evet, şu an ikinci parttayız. Partı biraz kısa sürdürmek için meydan okumayı açtım. Hadi bakalım. Tık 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 tık. Evet, meydan okuma açık bir şekilde gidelim. Yatağımız olmadığı için ben direkt baskı kurmayı tercih ediyorum. Böyle base'de mal gibi pusmayı sevmiyorum. Aslında çok eğlenceli olur ama şu an saldırmak istiyorum. Video eğlenceli olsun diye, evet. Altınımı da verdi. Think think. Oh, Bak. Şimdi yan takım turuncu takım. Evet, yatağı kaplayan cinsten bir arkadaşımız. Yol yaparken düşersem video anında kapatırım. Şu an bir de benim boşluk tuşu tam basmıyor, biliyor musunuz? Yine evet, yatağı kapadı. Elimizde var dört blok. Adamın base'indeyiz. Bence bu benim burada olduğumu bilmiyor. Evet, bilmiyor harbi nereye bakıyorum. Or ne yapacağım? dört bloğum var, ne yapacağım? Evet. Şu an çok riskli, bekle. Şu an biraz olsun. Aga şu an hain pusu yapıyorum. He, sarı da geliyor. Bu beni alır bence. Woo! Gel sarı. Demir kılıç mı? Taş kılıçmış. Tam korktum yanında. Aa, hayır. Bir can kaldı. Neyse iyi geldik. Yine de iyi ilerledik. Lan iki takım kalmış. Ana ne yaptın? Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Ben YouTube'a giriş yaptım. Böyle videolar atmaya devam edeceğim. Shorts videosu falan atacağım arada. Şimdiden Allah'a emanet. Bir dahaki videoda görüşürüz.